Hayatta her şeyin bir anı var. Kimisi planladığımız, kimisi ise bizi beklenmedik bir yolculuğa çıkaran anlar. Benim için o an girişimcilik yolculuğumun başında saklıydı. Bir zamanlar sadece bir hayalim vardı. Kendi reklam ajansımı kurmak. Tıpkı herkes gibi belki biraz korku, belki de belirsizliklerle dolu. Ancak o zamanlar farkında değildim. Bu yolculuk sadece bir iş kurmak değil, kendimi bulmak olacaktı. İlk başlarda her şey dışarıdan zor görünüyordu. Gece yarılarına kadar süren çalışmalar, başarısızlıklar ama sonra fark ettim ki aslında bunlar beni olgunlaştıran adımlardı. Zamanla sadece iş yapmıyor, insanlarla nasıl konuşacağımı, nasıl etki bırakacağımı öğreniyordum. Her konuşmada biraz daha kendimi buluyordum. Bir gün içimde bir kıvılcım doğdu. Konuşma yeteneğim, İletişim gücümün beni ne kadar ileri taşıyabileceğini fark ettim. İşte o an podcast yapma fikri doğdu. Sadece bir iş kurmakla kalmamıştım. Artık kendi sesimi bulmuş, paylaşmaya hazırdım. Ve şimdi buradayım. Bu podcast sadece kelimelerden ibaret değil. O yılların birikimi, emeği ve beni ben yapan her anın bir yansıması. Her bölümde belki bir hikaye, belki bir ilham, belki de sadece bir ses arayışı bulacaksınız. Çünkü sadece benim hikayem değil, hepimizin hikayesi.